Merhaba arkadaşlar, bugün maddenin halleri ve ısı konusunun birinci bölümünü işleyeceğiz. Birinci bölümde işleyeceğimiz konular: birincisi ısı ve sıcaklık, 2 enerji dönüşümleri ve özısı, 3 maddenin halleri ve ısı alışverişi olacak. İki konumuz daha var. Onlar da erime, donma ve buharlaşma, yoğuşma ısısı ile ısınma, soğuma eğrileri. Onu da ikinci bölümümüzde işleyeceğiz. İlk olarak ısı ve sıcaklıkla başlayalım. Isı ve sıcaklık kavramları günlük hayatımızda çok sık karıştırılan kavramlar olduğu için, birbirinin yerine kullanılan kavramlar oldukları için öncelikle aralarındaki farkları sıralayalım. Her şeyden önce ısı bir enerji türüdür. Sıcaklıksa bir enerji türü değildir, bir ölçümdür. Bir maddenin ısısı, maddeyi oluşturan tüm taneciklerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Yani toplam enerjidir. Sıcaklık ise bir maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjisiyle orantılı bir büyüklüktür. Dolayısıyla ortalama kinetik enerji, ortalama enerji kavramlarını duyduğumuz zaman sıcaklık, toplam enerjiyi duyduğumuzda ise ısı kavramı tanımlanıyor demektir. Isının birimi joule ya da kaloridir. Çünkü ısı bir enerjidir. Dolayısıyla enerji birimlerini kullanacağız. Sıcaklığın birimi ise santigrat derecedir. Başka birimleri de vardır ama biz santigrat dereceyi kullanıyoruz. Isı maddenin kütlesiyle doğru orantılıyken sıcaklık maddenin kütlesine bağlı değildir. Örneğin her ikisi de 100 derecede olan şekilde iki kap görüyoruz. Bu kaplardan birincinin kütlesi daha az, ikincinin kütlesi daha fazla. Kütlesi daha fazla olanın ısısı her zaman daha fazladır. Çünkü ısı toplam kinetik enerjiyi ifade ettiği için toplam kinetik enerji burada daha fazla olacağından ısı daha fazla olacaktır. Sıcaklıksa maddenin kütlesine bağlı değildir dedik. Mesela bir kibritin ucundaki sıcaklık yaklaşık 150 derece olabiliyorken kibritin toplam kütlesi baktığınız zaman çok çok azdır. Dolayısıyla kütle sıcaklığı etkilemiyor diyebiliriz. Yani çok küçük maddelerin bile sıcaklığı çok yüksek olabilir. Yine burada şunu belirtmek gerekir. Bir bardak suyun da bakın burada az miktarda olmasına rağmen sıcaklığı 100 dereceyken 2 katı kadar olan suyun da yine sıcaklığı 100 derece olabiliyor. Çünkü sıcaklık kütleye bağlı bir kavram değildir. Isıyı ölçmek için kalorimetre kabı kullanılır. Çünkü ısı maddenin kütlesine, cinsine ve sıcaklığına bağlı bir bağıntıyla hesaplanır. Dolayısıyla bir odanın toplam ısısını ölçmek gerektiğinde kalorimetre kabı kullanıyoruz.
Çünkü odadaki toplam madde miktarını bilmek gerekir. Sıcaklıksa termometre ile ölçülür. Termometreyi nereye astıysak oradaki taneciklerin ortalama kinetik enerjisini verecektir bize. Dolayısıyla odanın tamamını ölçmez, sadece bulunduğu yeri ölçer. Bu da yine kütleye bağlı olmadığının, ortalama kinetik enerjiyle alakalı olduğunun bir kanıtıdır. Gelelim ısı alışverişine. Sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında alışveriş biçiminde gerçekleşen enerjiye biz ısı diyoruz. Isı alınıp verilebilen bir değişkendir. Isının bir maddeden diğerine aktarımına da ısı alışverişi diyoruz. Öncelikle ısı alışverişinin olabilmesi için maddeler arasında bir sıcaklık farkı olması gerektiğini söyleyebiliriz. Örneğin elimize bir buz aldığımızda elimiz buzdan daha sıcak olduğu için elimizdeki ısının buza geçtiğini söyleyebiliriz. O halde ısı alışverişi olabilmesi için sıcaklıkları farklı olan bu maddeler arasında sıcaklığı fazla olandan sıcaklığı az olana doğru bir ısı geçişi olduğunu söyleyebiliriz. Veya sıcak bir çay, bakınız bardakta gördüğümüz sıcak çay ortamdan daha sıcak olduğu için, oda sıcaklığından daha sıcak olduğu için ortama ısı verir. Sıcaklığı fazla olandan bakın sıcaklığı az olana doğru ısı alışverişi gerçekleşir. Demin de söylediğimiz gibi ısı sıcaklığı fazla olan maddeden soğuk olan maddeye doğru, yani sıcaklığı az olan maddeye doğru geçer. Burada şunu unutmamak gerekiyor. Sıcaklıkları farklı olan bu maddeler arasında gerçekleşen alışveriş ısı alışverişidir. Yani sıcaklık kesinlikle değildir. Sıcaklık bir yerden başka bir yere aktarılabilen, alışveriş edilebilen bir kavram değildir. Sıcaklık sadece ısı etkisiyle oluşan bir değerdir. Bize anlık bir değer verir. Bakın şekildeki örneklere bakalım. A ve B maddelerinin miktarları eşit. A maddesinin sıcaklığı 50 santigrat derece, B maddesinin sıcaklığı da 10 santigrat derece olarak verilmiş. O halde sıcaklığı yüksek olan A'dan sıcaklığı düşük olan B'ye doğru bir ısı alışverişi gerçekleşecek ok yönünde görüldüğü gibi. Isı alışverişi ne kadar sürer dersek, ısı alışverişi maddelerin sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder. Bakınız her ikisi de 30 derecede eşitlenmiş durumda, madde miktarları eşit olduğu için. Burada ısı alışverişinde bulunan maddelerin ulaşacağı ortak sıcaklık değerine, az önceki örnekte 30 derece olan sıcaklığa örneğin denge sıcaklığı diyoruz. Denge sıcaklığı cisimlerin ilk sıcaklıklarının arasında bir değer olur. Örneğin biri 20, biri 60 derece olan iki cismi bir araya getirirsek denge sıcaklığı 20 ile 60 derece arasında bir değer olabilir. Bu maddenin miktarına bağlıdır. Hangisinin miktarı daha çoksa sıcaklık, denge sıcaklığı o maddeye daha yakın olacaktır. Eğer madde miktarları eşitse tam ortada bir değer olacaktır.
Bir diğer başlığımız termometre. Bildiğimiz gibi maddelerin sıcaklığını ölçen aletlere termometre diyoruz. Termometreler maddelerin sıcaklığa bağlı genleşme özelliğinden yararlanılarak geliştirilmiştir. Hangi maddelerdir onlar? Alkol, civa gibi maddeler olabilir. Biz genellikle evlerimizde ve okullarda civalı termometreleri kullanıyoruz. Isınan civanın şu şekilde görüldüğü gibi cam boru üzerinde yükselmesi sonucunda sıcaklık değerini ölçebiliyoruz. Burada şunu belirtmek gerekir. Alkollü termometreler alkolün donma sıcaklığı daha düşük olduğu için daha soğuk yerlerde kullanılırken civalı termometreler normal günlük yaşantımızda kullandığımız termometrelerdir. Örneğin gece sıcaklığı çok düşük olan Erzurum gibi bir ilimizde alkollü termometre kullanmak gerekir. Çünkü civanın donma noktasının altındaki sıcaklıklara gidildiğinde artık civalı termometre ölçmemeye başlıyor. Yine burada metal termometrelerden de bahsetmek gerekir. Daha çok sanayide, işte fabrikalarda veya fırın gibi yerlerde kullanılıyor. Çünkü çok yüksek sıcaklıkları ölçebilen termometrelerdir metal termometreler. Isı kütle sıcaklık ilişkisinden bahsedelim. Aynı miktarda ısı verilen farklı miktarlardaki aynı tür maddelerden her zaman madde miktarı az olan daha fazla ısınacaktır. Bunu zaten tahmin edebiliriz. Örneğin 100 mililitre su bulunan kap mı, 200 mililitre su bulunan kap mı daha çok ısınacaktır sorusuna elbette miktarı az olan daha çok ısınacaktır diye cevap vereceğiz. Bakın şekilde birinci düzenekte ilk sıcaklığı 20 derece olan 200 mililitrelik sıvı var. İkinci düzenekte ilk sıcaklığı 20 derece olan yine 100 mililitrelik sıvı var. İkişer dakika ısıttığımızda 200 mililitrelik kap 26 dereceye çıkarken 100 mililitrelik kap 34 dereceye çıkıyor. Çünkü ikinci düzenekte madde miktarı az olduğu için sıcaklık daha fazla artmıştır. Bir maddenin kütlesi artarsa bu ısınma süresini de arttıracaktır. Bakın bir kova su ve bir bardak su örneği var. Bir kova su tabii ki de bir bardak sudan daha geç kaynayacaktır. Yani bir bardak su daha çabuk kaynayacaktır. Burada süre olayında kıyaslamalara çok dikkat etmeliyiz. Suyun daha çabuk kaynaması demek süresinin daha az olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla T1 büyük T2 diyeceğiz. Yani birincinin kaynama süresi ikincinin kaynama süresinden daha büyüktür.
İkinci başlığımıza geçiyoruz. Bu enerji dönüşümü ve özısı. Öncelikle özısı kavramıyla başlayalım. Yandaki şekildeki kaplardan birincide su, ikincide yağ vardır. Kaplardaki sıvıların sıcaklığını bir derece arttırmak için verilmesi gereken ısıları hesapladığımız zaman suyun yağdan daha fazla ısıya gerek duyduğunu görüyoruz. O halde bir maddenin sıcaklığını arttırmak için gereken ısı her zaman aynı değildir. Yani suyu ısıtmak için harcadığımız enerji ile yağı ısıtmak için harcadığımız enerjinin farklı olduğunu söyleyebiliriz. Bu maddenin ayırt edici bir özelliği olan öz ısı kavramına götürüyor bizi. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli ısı miktarına o maddenin öz ısısı diyoruz. Küçük c harfiyle gösterilir. Birimi kalori bölü gram çarpı santigrat derece veya jül bölü gram çarpı santigrat derecedir. Anlamı, bakınız birim de her zaman bir anlam ifade eder. 1 santigrat derece, 1 gramı 1 santigrat derece artırmak için gereken ısının kalori cinsinden değeri ya da jül cinsinden değeri. Bakın her maddenin öz ısısı birbirinden farklıdır. Örneğin demirin öz ısısı 0,46 joule bölü gram çarpı santigrat dereceyken bakırın öz ısısı 0,37, cam 45, çinko 39, buz 2,09, su 4,18 diye gidiyor. Burada şuna dikkat etmek gerekir. Demirin öz ısısının 0,46 olması demek, 1 gram demirin sıcaklığını 1 derece arttırmak için 0,46 joule enerji vermemiz gerekiyor demektir. Maddelerin öz ısıları birim gramı sıcaklığını arttırmak için gereken ısı değeri olduğundan maddenin öz ısısının az olması ısınması için daha az ısı alması gerektiğini gösterir. Örneğin demirin öz ısısı 0,46, buzun 2,09, suyun 4,18 olarak verilmiş. Burada her bir maddeden birer gram alıp eşit süre ısıtırsak sıcaklığı en fazla olan demir olacaktır. Çünkü bunun sıcaklığını 1 derece arttırmak için gereken ısı 0,46 joule iken su için 4,18 joule ısı gerekiyor. Yani su daha fazla ısıya ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla daha çabuk ısınamaz. Daha çabuk ısınan demir olacaktır. Her zaman öz ısısı düşük olan maddenin ısınması daha çabuk olur. Daha çabuk olur ve sıcaklığı daha çok yükselir diyebiliriz. Peki öz ısıdan bahsettik. Şimdi enerji dönüşümlerinden bahsedelim. Enerji iş yapabilme yeteneği olarak tanımlanmıştı daha önce. Birbirine sürtünerek hareket eden cisimler arasında sürtünme kuvveti oluşur. Bu sürtünme kuvveti cisimler arasındaki hareket enerjisinin ısı enerjisine dönüşmesini sağlar. Mesela ellerimizi birbirine sürttüğümüzde veya iki taşı birbirine sürttüğümüzde ısındığını fark ederiz. O halde sürtünme buradaki hareket enerjisini ısı enerjisine dönüştürüyor diyebiliriz. Benzer şekilde bir arabanın ani fren yapması kayan tekerleklerin sürtünmeden dolayı Hareket enerjisinin ısı enerjisine dönüştüğünü gösterir. Veya kibrit çöpünün yanması yine buradaki hareket enerjisinin ısıya dönüştüğünün bir kanıtıdır. Her zaman hareket enerjisi mi ısıya dönüşür? Hayır. Bakınız, bazı elektrikli araçlar enerji dönüşümü sayesinde ısı üretirler. Yani elektriği ısıya dönüştürürler. Burada şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Elektriği ısıya dönüştürebilmek için elektrikli ev aletlerinde direnç teli dediğimiz şu gördüğünüz zikzaklı tellerden kullanılıyor. Direnç teli elektriğin geçmesine karşı direnç gösterir. Dolayısıyla elektrik bu telden geçerken zorlanacağı için ısınır. Bu ısınma da bize ısı enerjisi olarak dönecektir. Dolayısıyla ütü, kettle, tost makinesi, elektrikli soba ve buna benzer şekilde çalışan bütün ev aletlerinin içerisinde bir direnç teli olduğunu unutmayalım. Bakın, çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin içindeki rezistans yine suyu ısıtmak için kullanılan parçadır ve dirençli bir teldir. Direnç arttıkça ısı enerjisi de buna göre artmış oluyor. Çünkü elektrik buradan demin söylediğimiz gibi geçmekte zorlanır. Son başlığımız maddenin halleri ve ısı alışverişi. Maddenin üç temel halinin bulunduğunu ve işte bunların birbirlerine dönüşebileceğini zaten biliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken atomlar arasındaki ve moleküller arasındaki çekim kuvveti. Bir madde molekülünün atomları arasındaki bağlar gerçekten çok güçlü çekim kuvvetiyle birbirine bağlıdır. Bakınız, bu bir bileşiğin elementleri arasındaki çekim kuvveti. Kimyasal bağlar çok güçlü çekim kuvvetine sahiptir. Bununla birlikte moleküller arasında da bir çekim kuvveti vardır. Bakınız, bu bir molekül, bir başka molekülle aralarında çekim kuvveti var. Bu çekim kuvveti kimyasal bağları oluşturan çekim kuvvetinden daha zayıftır. Maddenin üç halini görüyoruz. Katı, sıvı, gaz. Isı verildikçe bir maddeye tanecikler arasındaki mesafe artar. Yani tanecikler birbirinden uzaklaşır. Bu da aralarındaki çekim kuvvetinin azalmasına sebep olur. Maddenin en düzenli hali olan katı halde bakın tanecikler birbirine çok yakın. O halde çekim kuvveti oldukça fazla. Sıvı hale geçtiğinde tanecikler arasındaki mesafeler artıyor. Dolayısıyla çekim kuvveti de azalıyor demektir. Yine gaz hale geçtiğinde çekim kuvveti daha da azalacak. Çünkü tanecikler birbirinden daha da uzaklaşıyor. Isındıkça maddeler, tanecikler birbirinden uzaklaşır. Örneğin su üzerinden bakalım. Buz haldeyken eridiğinde tanecikler birbirinden uzaklaşıyor. Yine buharlaştığında da tanecikler birbirinden uzaklaşıyor. Yoğunlaştığında veya donduğunda tanecikler birbirine yaklaşıyor. Dolayısıyla birbirinden uzaklaştıkça çekim kuvveti azalırken birbirine yaklaştıkça çekim kuvveti artar diyebiliriz. Birinci bölümümüzü burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.